Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin on dokuz nasıl U R L indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Herkesin karşılaştığı bir sorun. O yüzden size bunun çözümünü e, aktaracağım. Şimdi e, Google'a girelim. Evet arkadaşlar, Google'a giriyoruz. E, şuradan sekme açalım. Arkadaşlar ben Adanalı olduğum için Adana Demirspor'un e, logosunu indireceğim. Siz tabii ki de istediğiniz takımı indirebilirsiniz. Buraya Adana Demirspor yazıyoruz. Adana Demirspor yazıyorsunuz ve yani yanına istediğiniz takım yazabilirsiniz tabii ki de. Yanına da U R L yazıyoruz. Evet, burada logo U R L ve U R L çıktı. U R L'ye basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınıza vidon nokta com geldi. Evet, oraya tıklıyorsunuz. Vidon nokta com'a tıklıyorsunuz. Önünüze Adana Demirspor'un logosu çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Adana Demirspor'un logosuna tıklıyoruz bir kere. Arkadaşlar altında da formalar var. Formaların e, nasıl ol, e, aktarıldığını öğrenmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu videoların devamı oldukça çok gelecek. Evet arkadaşlar, Adana Demirspor geldi. Şurada üç nokta üst üste var gördüğünüz gibi. Oraya basıyoruz ve orada bir yuvarlak içine almış i var. İ'ye basıyoruz, yani bilgi demek. Şurada en üstte e, fotoğrafın U R L'si var. U R L'yi böyle kopyalıyoruz üstüne basarak. U R L kopyalandı diyor arkadaşlar. Şimdi Dream League Soccer'a girme zamanı. Dream League Soccer'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle sesini kısalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da benim logom. Kendim yaptım arkadaşlar. Ee, beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız tabii ki de bunu da göstereceğim. Şuradan bunu siliyoruz ilk önce. Şöyle buraya basılı tutuyoruz. Burada yapıştır var. Yapıştıra basıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor zaten. Onaylaya basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar daha demin Yenilmez Spor'du. Şimdi Adana Demirspor oldu arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, bu videoların devamını istiyorsanız abone olun ve beğenin. Görüşürüz.